Merhaba Kent20 TV izleyicileri, WorldTurk izleyicileri. Evet, günün sonu, yorgunluğu ama finalimizi de bugün Cumhuriyet Halk Partisi Denizli İl Başkanı Sayın Ali Osman Horzum konuğumuz. Hoş geldiniz.
Merhaba Bülent Bey, öncelikle hoş buldum. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar. Yorgunsunuz başkanım size.
Yo, yorgunluk hissetmiyoruz.
Değil misiniz?
Yoğunuz ama yorgun değiliz.
Değiliz.
Çünkü söz verdik yorulmamak üzere.
Peki. Tamam. Malumunuz yıl sonu geldi. Bizler şehrimizin yönetenleriyle, sivil toplum örgütleri başkanlarıyla programlarımızı yaptık, yapmaya da devam ediyoruz. 2024 yılını değerlendiriyoruz. Sizin il başkanı olarak 2024 bayağı iyi geçti diyebiliriz. Şöyle bir yorumlayacak olursanız neler söylemek istersiniz izleyicilerimize?
Ya dediniz de sizin iyi geçti. Bakın sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin başarısı açısından iyi geçen bir yıl oldu. Ama onun dışında ileri tutar yanı olmayan bir 2024, kara bir 2024 yılı geçirdik. Evet, Cumhuriyet Halk Partisi açısından baktığınızda Denizli'de 5 olan belediyemizi 16'ya çıkardık. Büyükşehir'le de taçlandırdık zaten. Bu konuda ben başta Denizli halkına, örgütümüze sonsuz teşekkür ediyorum. Bunun yanı sıra 2024'te iyi bir haber arıyorum. Hakikaten yok. Yani 2024'te gerek kent ölçeğinde baktığınızda, gerekse ülke ölçeğinde baktığınızda da maalesef olumlu bir haber bulma telaşına girseniz de bulamıyorsunuz. Öncelikle ekonomi açısından baktığımızda Denizli ihracat sıralamasında gerileyen 5 milyar doların ihracat yapan bir şehri 4 milyar kusur dolarlara kadar düşürdük. İmalatta geriledik. Yani sanayi sektörü açısından ve ihracat açısından baktığımızda kötü geçti.
Çiftçi açısından baktığımızda tamamen içler acısı geçti. Yani ürettiği ürünün para etmediği ama ham maddesinin, gübresinin, mazotunun, efendime söyleyeyim ilacının ciddi anlamda paraya mal olduğu, tohum almakta güçlenen bir çiftçi yılı geçirdik. Ki şu anda zaten tarlalarımızın çoğu ve traktörlerimiz de hacizli durumda. Ama beni umutlandıran bir şey vardı. 2024 yılının emekli yılı ilan edilmesi. Hakikaten emekliler 2024 yılında Türkiye'nin emeklileri de diğer ülkenin emeklileri gibi tatil yapabilecek, rahatça yaşayabilecekler, geçim sıkıntısı çekmeyecekler diye düşünmüştüm ki bu da kursağımızda kaldı. Malum ev kiralarının Denizli ölçeğinde 15 bin lira olduğu bir yerde emekli aylıklarının 12.500 lira olarak kalmış olması ciddi anlamda bir sıkıntı yarattı. Emeklilerimiz açlık sınırının da altında ölüme mahkum edilen bir yıl oldu. Esnafa baktığımızda bakın şu anda bulunduğumuz en işlek cadde Atatürk Caddesi'ndeyiz. Buradan inin İstasyon Caddesi'ne, çıkın yukarı Lise Caddesi'ne doğru. Esnafımız gerçekten her geçen gün çok daha zor duruma düşmekte. Siftah yapamadan dükkanlarını kapatmakta ve o kadar çok devren kiralık, devren satılık, satılık dükkanlarımız var ki Denizli bunu hak etmiyor. Yani esnafımız açısından da ciddi anlamda sıkıntılıydı. İşçimiz, emekçi kardeşlerimiz desek ya onların hali zaten perişan. Hele özellikle 2025 yılı için verilen asgari ücretle düşündüğümüzde 17.002 liradan 21.104 liraya çıkan, 22.104 liraya çıkan asgari ücrette de ciddi anlamda işçileri 2025 yılında sıkıntılar bekliyor. O yüzden benim 2024 yıl için olumlu görebildiğim emin olun bir şey bulamadım ben. Yani yok. Ne ekonomi, hukuk açısından ki oraya hiç girmeye gerek yok. Ciddi anlamda belediyelerdeki bu değişimden sonra kayyum sopası belediyelerimizin üzerinde. Yok belediyelerimizin elini kolunu bağlamak adına çıkan tasarruf tedbirleri, arkasından 25 yıldır aranılmayan, sorulmayan, tahsil dahi edilme niyetine girilmeyen SGK borçlarının, maliye borçlarının belediyelerimizden tahsil edilmesi. Efendime söyleyeyim kreş denilen piyasada gündüz bakım evlerinin kapatılması için yazı yazılması. Yani neden bahsedeyim ki? Kadına baktığımızda İstanbul Sözleşmesi'nin bir gecede bir kişi tarafından yırtılıp atılmasıyla kadın cinayetlerinde şampiyon olan bir ülkeden bahsediyoruz. Çocuk istismarlarında yine şampiyon olan bir ülkeden bahsediyoruz. Efendime söyleyeyim işçi cinayetleri diyorum ben, işçi ölümleri, iş kazası ölümleri değil, gerçekten o konuda dünya şampiyonu olan bir ülkeden bahsediyoruz. O yüzden 2024 kapkaranlık bir yıl oldu bizim için. İşte dövizin biliyorsunuz faiz konusuna girmeye hiç gerek yok. Yüksek faiz baskısı altında ezilen çiftçimiz, işverenimiz, esnafımız ciddi anlamda sıkıntılı bir süreçten geçirdik. Yani üniversite öğrencilerinin umutlarını neredeyse tamamen tüketmiştik ki 31 Mart onlar için bir ışık oldu. Yani böyle bir ülkede yaşıyoruz.
Tabii olumsuzlukları çok fazlasıyla olan bir süreci yaşadık ve yaşamaya da devam ediyoruz. Bugün birçok Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarımızı da konuk aldık.
<clears throat> Sayın Nuri Çavuşoğlu Başkanımız aynı şekilde. Herkes tabii ki yapılan haksızlıkları dile getirmekle birlikte hiç kimse tabii şikayet etmedi. Üretilen projelerle, halka dokunmalarıyla bunların üstesinden geleceklerini söylediler. Mesela Bilsen Başkanımız 3 dönem oldu, 3. döneme başladı.
Evet, üçüncü dönemi.
Benim zaten borcum yok dedi. Ben ilk geldiğim zaman dedi devraldığımda onları temizlemiştim. Diğer başkanlarımızla biz zaten öngörüde bulunmuştuk. Çünkü daha seçildiğimizin ikinci haftasında böyle bir soruyla defterdarlıktan sorulduğu için bekliyorduk ve hazırlıklıydık diye söylediler. Tabii kolay bir süreç değil. Yani burada halkın içerisinde her ideolojik düşünceye, siyasi partilere oy veren insanlar var. Burada Cumhuriyet Halk Partili belediyeleri silkeleme derken o zaman Cumhuriyet Halk Partili belediyeler de aynı düşünce yapısında olsaydı o zaman oy verenlere farklı, oy vermeyenlere farklı mı davranması gerekiyordu? Böyle bir şey kabul edilebilir bir şey değil. Ama şu da bir gerçek ki ülkemizde bir ekonomik sıkıntı, çok büyük bir sıkıntı. Ama bunun yanı sıra ülke olarak da BOP başkanıyım diye dile getiren Sayın Cumhurbaşkanımızın ardından Arap Baharı'yla Suriye'nin geldiği durum, yani sınır komşumuz. Buradaki var olan mültecilerle, şu anda oradaki yaşadığımız bu sorunla şöyle bir fotoğrafı birleştirirsek yorumunuz ne olur başkanım?
Ya bakın, öncelikle Zahin Cumhurbaşkanı BOP eş başkanıyım dedi. Sonra genişletilmiş BOP eş başkanıyım dedi. Sonra İsrail'den Üstün Cesaret Madalyası, bunun takibidir ki ilktir zaten Türkiye Cumhuriyeti'nin Üstün Cesaret Madalyası alan Yahudilik ödülü olarak verilen madalyayı. Bunların sonucunda Orta Doğu'da sağlam kalan ülkeyi kalmadı neredeyse. Yani Mısır'ından tutun da sınırlarımıza kadar gelen coğrafyanın tamamı karıştırıldı. Ve Suriye'de yani bilmiyorum düzensiz göçmenlerle beraber 10 milyonun üzerinde olduğu söylenen sayı şu anda ülkemizde. En sonunda işte geçenlerde Esad'ın ülkeyi terk etmesiyle bundan sonra nasıl bir kaos yaşanacak o belli değil. Dış politikamız net bir şekilde belirlenmemiş ve attığımız her adımdan da zarar eden bir Türkiye'den bahsediyoruz. O yüzden dünya ülkelerinde, gelişmiş ülkelerde ciddi anlamda da itibar da kaybetmiş bir ülkeden bahsediyoruz. Yani dış politikamız belli değil, iç politikamız belli değil. Bir taraftan bakın hatırlayın, Sayın Tayyip Bey'in söylediği bir şey vardı. Türbanlı bacım diye hep türbanlı bacılarımıza sahip çıkardı. Ama kendi konferans verdiği, kendi mikrofonda olduğu bir dönemde çıkıp da İsrail'in aleyhine söz söyleyen türbanlı bacılarımızı yaka paça attırdığını da gördük maalesef 2024 yılında.
Orada mazlum Filistin halkının haklarını savunan 14 gencimizin içeriye alındığını da gördük. Yani yasakları had safhada şu anda yaşadık. Yani bir ülkede diktatör ne yapar derseniz gelin Türkiye'ye bakın, 2004 yılının içerisinde yapılanlar diktatörlüğü aratmayacak derecede ileri derecede hukuksuzluğun uygulandığı bir ülke olarak karşımıza çıkmaktadır. Ve maalesef mültecilere tanınan haklar, mültecilere verilen ve özellikle düzensiz göçle gelenlere verilen haklar kendi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarımıza verilemez bir duruma gelmiştir. Devlet bütçesi şu anda yönetilemez ki ben de zaten bahsederken belediyelerimizin borçlarından hiç bahsetmedim. Bu borçları biz ödeyeceğiz.
Evet.
Emin olun ödeyeceğiz. Yani hiç kimsenin orada bir şüphesi olmasın ve hizmet ayrımını yaparken de bir kere muhtaçlık belgesinin veya ihtiyaçlık durumunun dili, dini, rengi, ırkı asla ve katı olmaz. Siyasi görüşü işte AKP'lisi, MHP'lisi, CHP'lisi, DEM'lisi hiç olmaz. Yani biz o yüzden vatandaşlarımıza sadece ve sadece insan gözüyle bakıyoruz. İnsanca bir yaşamı taahhüt ediyoruz kendilerine. Bu gözle baktığımızda zaten Denizli halkı son gelen araştırmalara göre de bu konuda memnuniyetini had safhada gösteriyor. Hatta bazı yerlerde o kadar üzüldüm ki yani bizi hakikaten hiç kendimizi tanıtamamışız biz. Hiç tanıtamamışız. Yani koyu yıllardır AKP'den başkasına oy vermeyen seçmen dahi ben CHP'yi böyle bilmiyordum diyor. Yani CHP hakikaten ayrım yapmıyor, kimseyi ötekileştirmiyor. Ben böyle bilmiyordum diyor. Yani bu üzüyor bizi. Çünkü biz demek ki halka kendimizi anlatamamışız. Ama bu dönemde gerek örgütümüz, gerekse belediyelerimiz sayesinde halk bizi çok daha yakından tanıyacak, çok daha iyi tanıyacak. O yüzden de genel seçime büyük bir avantajla önde gidiyoruz. Genel seçim deyince siz sormadan hemen ben söyleyeyim. Biz hemen erken seçim istiyoruz. Biz emin olun dünden razıyız, bugünden hazırız. Zaten 31 Mart'tan bu tarafa takvime de baktığınızda çarşıda, pazarda, esnafın yanında, sokakta olan çalışan tek Cumhuriyet Halk Partisi. Cumhuriyet Halk Partisi örgütleri ve örgütün dışında da o kadar çok gönüllümüz var ki bu bizi son derece heveslendiriyor, son derece de mutlu ediyor.
Evet. <clears throat> Tabii burada Derman belediyecilik olarak birçok farklı alanda etkinlikleri oldu. Ben şöyle düşünüyorum başkanım, yani bizim ülke olarak, ama az önceki sorduğum şey vardı, bu mültecilerle ilgili.
Kesinlikle gönderilmesi gerektiğini biz yıllardır söylüyoruz. Kesinlikle unutmadık da yıllardır söylüyoruz, söylemeye de devam ediyoruz. Buyurun. Suriye'de rejim değiştiyse değişti. Esad zulmü varsa Esad gitti. Buyurun, bunları bir an önce göndermemiz gerektiğini biz defalarca, defaten defaten söylüyoruz. Ve iktidara geldiğimizde ilk yapacağımız iş de odur. Kesinlikle göndermektir.
Çünkü ben hani şöyle düşünüyorum, yani bugün kullandığımız sudan Aldığımız gıdaya varıncaya kadar, oturduğumuz evlere varıncaya kadar ortak olmuş oldular. Yani sayılarını da bilmiyoruz zaten. Bugün
Sayılarını bilmiyoruz. Zaptı raptı altına alınmadı. Ya bakın ortak komşu oldular farklı. Ya siz her zaman söyledim, gene de örnekleyeceğim, söyleyeceğim. Şurada hemen Çınar'da Yeni Cami'nin orada saat 9'dan sonra kendiniz gezebiliyor musunuz? Ya bakın Denizli burası.
evet.
Burası Denizli. Ege'nin bir şehri ve güzide bir şehri. Burada Afganlısı, İranlısı, Suriyelisiyle sürü halinde gezen insanlarla siz güvende hissedip hemen Yeni Cami'nin arkasında gezme cesaretiniz varsa buyurun. Hatta buradan çıkalım oraya gidelim beraber. Yani böyle bir şehir istemiyoruz biz. Biz gerçekten sokaklarında güvenle gezebildiğimiz, bırakın bizi çoluğumuzun çocuğumuzun rahatla dolaşabildiği bir şehir istiyoruz. Bu şehri güvenli halde kim getirir? İktidar getirir. O konuda da bizim planlarımız da hazır ve kesinlikle göndereceğiz diyorum.
Anladım. Başkanım şimdi <clears throat> çok şey sormak istiyorum ama bugün
İstediğiniz konudan, istediğiniz soruyu sorabilirsiniz bundan.
yine de çok fazla yılbaşı öncesi kısa süreli bir şey.
Ha evet, ha bakın orada parantez. Bu yılbaşı programıydı. Siyaset programı <laughs> değildi yani, doğru söylüyorsunuz.
Ama tabii o zaman sizden ben biraz da yaptığınız yarın şey var, miting var.
Ha evet, maalesef açıklanan asgari ücretten sonra bunun yaşanabilir bir ücret olmadığını, gerçekten kabullenilebilir ücret olmadığını defalarca söyledik. Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'in de deyimiyle 30-30'un altında yokuz dedi. Ki şu anda zaten yılbaştan sonra belediyelerimizde de göreceksiniz 30'un üzerinde biz asgari ücretleri vermeye devam edeceğiz. O konuda bir sıkıntı yok. En azından bir tepkimizi dile getirelim diye. Sağcısıyla, solcusuyla, Kürdüyle, Türküyle, Çerkeziyle, Alevisiyle, Sünnisiyle herkesi Ankara'da yarın saat 13'teki meydana bekliyoruz. Denizli'den de hazırlıklarımızı yaptık. Otobüslerimizle bu gece yola da çıkıyoruz. Orada olacağız. Bu bir hak arayışı. Bakın bu bir hak arayışı. Yani insanca yaşama hakkı, insanca ücret alma hak arayışımız. Ya siz şimdi düşünebiliyor musunuz? Alacağınız vergilerde devlet kendi alacak olduğu, tahsil edecek olduğu vergilerde, harçlarda %44 zam yaptı. Yani 1 Ocak'tan itibaren pasaportunuzda da, ehliyetinizde de her türlü harca %44 zam geldi.
Buçuğu da var 5, %45.
Yani ya bakın ama sizin alacağınız, işçinin, emekçinin alacağı ücrete %30 zam yaptı. Ya burada hak neresinde, adalet neresinde, hukuk neresinde ki hep söylüyoruz. Bunlar iktidara geldiğinde bir asgari ücrette 7 çeyrek altın alınıyordu. 7 çeyrek altın alınıyordu biraz. Şu anda 3,5 çeyrek altın alabiliyoruz. Bakın yani emekli 8 çeyrek altın alıyordu. Şu anda 2,5 çeyrek altın alıyor. Bizim savunmamız bu. Bizim mücadelesini verdiğimiz bu ezilen kesimin haklarını savunmak ve en azından hiç olmazsa bunlar iktidara gelmeden önceki 2002 dönemine döndürebilmek.
Yani açlığa mahkum edilmiş gerek emekçi kardeşimizi, gerek çiftçimizi, gerekse emeklimizi bu hayattan kurtarmak istiyoruz biz. Mücadelemizde bunun mücadelesi. Partisel olarak da emin olun 19 ilçemizde danışma kurullarımızı yaptık. Şu anda biz bir parti programımızı yazma hazırlığındayız. Bu parti programımızı yazarken geçen yaklaşık bir 20 gün oldu yanlış hatırlamıyorsam ekonomi takımımız Denizli'ye geldi. Denizli'nin iş insanlarıyla, sanayi odasıyla, ticaret odasıyla, esnaf odalarıyla, basınla buluştuk. Onlardan gelen önerileri aldık ki onlardan gelen önerileri ete kemiğe büründürüp, projelendirip şu anda Denizli raporu da bize gelmek üzere. Ham halini gördüm ama son halini görmedim. Bu rapordan sonra biz bütün illerde bunu yaptıktan sonra tüm görüşleri toparlayıp ondan sonra oturup parti programımızı yazacağız. Bu parti programımız ki emin olun 2025'te yapılacak genel seçimde hükümet olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin ülkeyi nasıl yöneteceğinin programı. Orada esnafı da, çiftçisi de, ev hanımı da, sanayicisi de, tüccarı da, öğrencisi de, genci de hepsini görecek bunların. Yani bugün için Büyükşehir Belediye Başkanımıza da buradan teşekkür ediyorum. Pilot bölgelerde yanlış hatırlamıyorsam 4 okulda başlandı gıda verilmeye çocuklarımızı.
Evet. 4 okulun birinci sınıflarına beslenmeye,
Evet, birinci sınıflarına başlandı. Beslenme başlandı ama yanlış bilmiyorsam Şubat tatilinden başlangıcında da tüm Denizli'nin tüm okullarında bunu birinci sınıflarda da başlayacağız.
bütün birinci sınıfları öğle yemeği,
Yani vereceğiz. Yani bu konuda hatırlayın horoz kart dedik, verdik emeklisine, verdik mazot yardımı, gübre yardımı. Şu anda işte ilana çıkmış olduğu Sayın Belediye Başkanımızın köyüne dönmek isteyen arkadaşlarımıza 5 gebe düve desteği. Yani bunların hepsini biz yapacağız. Yani biz hiçbir zaman için ya bize bu kadar şu kadar borç bıraktılar, İşte devlet bu kadar sıkıyor bizi, üzerimizde sopası var. Bunlara sığınmayacağız. Biz hizmetimizi etmeye, sosyal projelerimizi devam ettirmeye devam edeceğiz.
kent lokantalarına devam.
Evet, kent lokantalarımız yani ya düşünebiliyor musunuz? Ya bakın bir de üzülüyorsun.
Aslında acı bir durum normalde. Evet.
Üzülüyorsunuz bakın, üzülüyorsunuz. Eğer bugün için emekliye bir horoz kart veriyorsanız, emekliye bir maaş ikramiye veriyorsanız, efendim söyleyeyim ilkokul birinci sınıfa gidecek çocuklara ekonomik kaygısıyla, bu çocuk aç kalıyor kaygısıyla gıda yardımında bulunuyorsanız, yemek veriyorsanız gerçekten bu yüzyılda çok üzülünecek, utanılacak bir şeydir. Emekliye bir emekli maaşı ikramiye vereyim dediğinizde eğer bunu alacak emekli bulamıyorsanız bununla sevinirsiniz. Ben okul çocuklarına gıda yardımı yapacağım dediğinizde hiçbir talep gelmiyor ve bizim ihtiyacımız yok deniyorsa bu övünülecek bir şeydir.
Evet.
Yani bu kadar şeyi dağıtmakla emin olun övünülmez, utanılır. Ama bu utancı maalesef bizler sorumlu olmadığımız halde yaşıyoruz ama bu utancı yaşaması gereken sorumlu olan arkadaşlarımız, siyasetçiler ya çıkıp bangır bangır bağırabiliyorlar. Eğer getirdiğiniz bir tır kömür dağıtacak insan bulamadıysanız bununla sabahlara kadar övünün. Ama bir tır yetmedi, bir tır şey kömür dağıttım diyebiliyorsanız, bunu övünerek söylüyorsanız bu utanılacak bir şeydir. Sosyal demokrat anlayışımızda da bizim bu şekildedir.
Evet.
Bir öz eleştiri var. Sorayım mı?
İstediğiniz soruyu sorabilirsiniz hocam.
<clears throat> Sevgili başkanım, burada bana en çok gelen sorulardan aslında ben çok siyasetine girmek istemiyorum olayın ama bu sürecin içerisinde yaşanırken parti içi bir takım ihraçlar söz konusu olmuş, talepler olmuş daha doğrusu. Bununla ilgili de eleştiri alıyorsunuz biliyorum. Eleştiren kesim var. Ben açık yürekli de soruyorum. Sizin de açık yürekli cevap vereceğinizi bildiğimden dolayı. Bununla ilgili ne söylemek istersiniz?
Bakın 19 ilçemizde danışma kurullarımızı yaptık. İl danışma kurulumuzu da yaptık. Şubat'ta bir il danışma kurulu daha yapacağız. Ve sadece bir danışma kurulunda bunun gerekçesi soruldu. Bakın bunu parti tabanı biliyor zaten. Gerekçesini biliyor, nedenini de biliyor. Burada size de anlatayım.
Benim aslında çok özür diliyorum.
Yani
Benim bilmemden ziyade bu konuda
bakın çok çok netiz. Bakın tüm ilçelerimizde bizde bu dönem bir aday yoğunluğu yaşandı.
eleştirilere net bir cevap vermeniz açısından.
Parti içerisinde Kasım'da genel başkan değişikliğimizde değişimin içinde dönüşüme döndürmekle, doldurmakla beraber bir aday yoğunluğumuz yaşandı. Gerek belediye başkan adaylıklarında, gerek meclis üyesi adaylıklarında, gerek kongreler sürecinde. Ya atıyorum ilçemizde 6 tane aday var ve bunun bir adaylaştı. Adaylaşamayan 5 arkadaşımız maalesef başka partiye gidenler oldu. Başka partiden aday olanlar oldu. Başka partiyi bulamayıp burada kalıp ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin aleyhine çalışan arkadaşlarımız oldu. Ve alenen köşe yazıları yazdılar. Sosyal medyada alenen bizim o ilçedeki adayımızı, ilçe başkanımızı, il başkanımızı, büyükşehir belediye başkanımızı alenen oy vermemek üzere teşvikte bulundular ki ya bunlar hepsi de sabit zaten. Bakın hepsi sabit bunlar. Yani adamlar çıktı sosyal medyada çok açık bir şekilde Bülent Nuri Çavuşoğlu'na oy vermeyin, şu partiye oy verin diye yazdı. Ya bu adamın Cumhuriyet Halk Partisi'nde sizce yeri var mıdır? Ya o zaman geç karşıya, istediğin gibi ateş et bize. Ama hem Cumhuriyet Halk Partisi'nin şemsiyesi altında olacaksınız, hem de dönüp Cumhuriyet Halk Partisi'nde adaylaşan arkadaşlarımız aleyhine veya örgütte ilçe başkanı, il başkanı ya da meclis üyesi adaylara aleyhine durmadan yazılar yazacaksınız. Negatif söylemlerde bulunacaksınız. Sonra da çıkacaksınız ben Cumhuriyet Halk Partiliyim diyeceksiniz. Böyle bir şey yok. Cumhuriyet Halk Partisi yasayla yönetilen bir parti. Bizim de siz de biliyorsunuz tüzüklerimiz, yönetmeliklerimiz, genelgelerimiz vardı. Bu genelgeye, bu tüzüğe, bu yönetmeliğe, disiplin yönetmenine aykırı bir şekilde, parti programına aykırı bir şekilde, partidaşlığa, yoldaşlığa aykırı bir şekilde mesneti olan ki 20 bin üzerinde üyesi olan bir yerde 45 kişi, evet 45 kişi toplamda 45 kişi yani ve hepsinin de dosyaları var. Ve ihraç dediniz de yani ihraç olup olmayacağını kınama, uyarma, bir yıl, 2 yıl ihraç, bu disiplin kurulu karar verir buna.
Evet.
Biz karar veririz, talepte bulunuruz. İlçe başkanlarımız ile gönderir.
İlde dosyayı disiplin kuruluna sevk eder. Olayımız budur. Ha, biz il başkanı olarak, il yönetim olarak ilçe başkanlarımızın gözünden kaçan orada gördüğümüz şeyleri de yaptık mı? Evet, biz de bunları yaptık. Bu da en doğal hakkı. Burada şahsımla yapılan ve ilçe başkanlarımız şahsıyla yapılan hakaretlerle bizim işimiz yok. Cumhuriyet Halk Partisi'ne yapılan, Cumhuriyet Halk Partisi'nin aleyhine çalışanlardır bunlar. Ve bunların partili olduğu da zaten tartışılır. Ya bak siyasete girmeyecektik ama soru sorunca her türlü soruyu her türlü zamanda cevaplayabilirim.
Girmeyecektik ama
Sıkıntı yok.
evet, yok, bunu biliyorum zaten. Bununla ilgili hiçbir sıkıntımız yok.
Yani.
Ben bunu sordum. Siz de bunu cevapladınız. Muhtemelen artık belki konuşulmayacak bir şey bu.
Hiç sıkıntımız yok. Dediğim gibi yılbaşı programı yapıyoruz. Ama gerçekten çok isterdim.
Evet.
Yani 2024 yılının Türkiye'nin yılı olduğunu, Türkiye'nin geliştiğini, kışta kadın cinayetlerinin neredeyse olmadığını, çocuk istismarlarının olmadığını, emeklinin çok rahat bir şekilde yaşadığını, en az dünyada bir ülkeyi gezebildiğini, Türkiye emeklisinin. Keşke bunları konuşsaydık. Keşke bunları anlatabilseydik.
Umarım onları konuşacağımız zaman.
Devre iktidarımızda konuşacağız. Emin olun konuşacağız.
Tamam. O zaman sevgili başkanım son cümlelerinizi alayım. Nasıl arzu ederseniz, nasıl toparlamak isterseniz halkımıza vereceğiniz mesajlarla birlikte programı kapatalım.
Ya bakın, ya, Bülent Bey öncelikle bana siyaset yaptırdınız. Amacım siyaset yapma değil, yani siyasete girdik ama ben sonuç cümlesi olarak şunu söyleyeyim.
Yok, ben siyaset yaptırmadım ki. Hayır, öyle bir şey yapmadım.
2025 yılı gerçekten sorunlarımıza çözüm aradığımız değil de sorunlarımıza çözüm bulduğumuz bir yıl olması temennisiyle bütün halkımızın yeni yılını kutluyorum.
Peki. Sevgili Kent20 TV izleyicileri, sevgili WorldTurk izleyicileri, gün boyu sizler de bizi takipte kaldınız. Bundan dolayı çok teşekkür ediyorum. Yarın itibariyle programlarımızı yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ben sevgili başkanıma çok teşekkür ediyorum. Başka programlarda yeni yılda artık görüşmek dileğiyle herkese iyi akşamlar diliyorum.